Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konser esnasında fenalaşan ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden ünlü sanatçı Volkan Konak'ın cenazesi İstanbul'da düzenlenen cenaze töreninin ardından havayolu ile memleketi Trabzon'a getirildi. Konak'ın cenazesi Maçka ilçe merkezinde hazırlanan alanda öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından ilçedeki Güney Mahallesi'ne getirildi. Cenaze namazının kılındığı alana ise ‘Mekanın cennet olsun Kuzey'in Oğlu' yazılı pankart asıldı.
Sabri cemil ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, cenaze merasimleri aynı zamanda bir helalleşme merasimidir. Bu anlamda siz güzide topluluğa sormak istiyorum. Hal hayatında merhumu nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Ünlü sanatçı yaklaşık üç ay önce memleketine gelerek gömülmeyi vasiyet ettiği ceviz ağacının altına defnedildi.